Merhaba arkadaşlar, ben Ali Erdem. Size bugün nasıl kilidin şifresini değiştireceğimizi anlatacağım. Önce kilit şifresi bisiklet kilidi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle yapayım hatta. Bisiklet kilidi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu kilidi nasıl değiştireceğimizi gösteriyorum. Öncelikle bizim lazım olacak parça burada arkadaşlar. Benim yapacağım iş falan filan hepsini şimdi standart pardon anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada yapacağımız iş. Hemen şöyle telefonu koyuyorum. Size gösteriyorum. Biraz bekleyin. Şimdi şurası gördüğünüz gibi. Şurada bir parça var. Bunu saat yönüne doğru çeviriyoruz bakın. Şurada. Şurada bakın. Tam burada. Bunu saat yönüne tık yaptı. Şimdi istediğimiz şifreye geleceğim. Sağa doğru çevirince daha çevrilmiyor bakın. Tık diye ses geliyor ufaktan. Ben istediğim şifreyi yazıyorum. 24 24 35 olsun. 24 35 yazdım. Ondan sonra tekrardan şifreyi değiştirdikten sonrasında buradan tekrardan eski haline geri getiriyorum. Getirdim, gördünüz. Şimdi giriyor bakın. Şöyle göstereyim. 24 35 değil mi? 36 yaptık, açılmıyor. 35 yaptık, direkt açılıyor. Şifre değiştirme bu kadar kolay. Beni takip edip like atmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız videoyu ne kadar like ya da ve ne kadar abone geldiğine göre değişir. Yani değişir derken sizin isteğinize göre yapacağım. Lütfen yorumların ne gibi videoların gelmesini istiyorsanız yazın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.